<laughs> Ben böyle korkunç canavarlar görmedim. <laughs> Anneciğim çok tırsıyorum ben. O uzun burnunu bir elime geçireyim. Yapacağımı biliyorum. <laughs> Tırsmaktan öldüm ya. Bu öcü de nesi be? Yağla demanları çok yağla.
Nasıl? Eğlenebildin mi bari?
Seni var ya seni. Dua et, acelem var. Yoksa o uzun burnunu kırmasını bilirim ben. Şapşal şey.
kırk yılın başı bana inanan bir sersem çıkıyor da eğleniyorum.
Mm-mm. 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 Şimdi ne yapıyorum?
Bak yine geliyor.
Hadi.
Nana'ya engel olacağım diye başıma gelmeyen kalmadı ya. Ne acayip yermiş burası. Oyuncaklar dünyası cennetmiş buranın yanında. Ay.
Hey, baksana.
Ne var?
Burada ağlayan yaşlı bir kadın var. Nesi olduğunu sormayacak mısın?
Bana ne? Bana ne? Çok da umurumdaydı. Benim derdim bana yeter. Çirkin nine.
Ha, ama bak bende ne var? Hadi ye.
Aa, elma. Karnım da açlıktan zil çalıyordu. Sağ ol. Ay. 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 Ay.
Hadi ye. Hadi. Elmayı bu kadar kolay yiyen de hiç görmemiştim. Yaşasın. <laughs>
Bu kadar sevinme. İşte geldim.
Aman bir sefer gelmesen de bir kere de benim istediğim olsa.
Ne yapalım? Masal böyle. Ne? Bunu mu öpeceğim?
Ne yapalım? Bütün genç ve güzel kızlar bu masalı bildiği için elmayı yemiyor. Bir tek bu sersemi kandırdım.
Of, ne yapalım? İş iştir.
Anneciğim!
Sen hala burada mısın?
Bakın Alaaddin'i görmeden buradan asla gitmeyeceğim.
Anlaşıldı. Sen laftan anlamıyorsun.
Seni zindana atalım da gör.
Neyin var birinci nöbetçi?
Boğuluyorum. Boğuluyorum ikinci nöbetçi.
Durun, sakin olun. Ben hallederim.
Hayatımı kurtardın güzel kız. Çok teşekkür ederim. Dile benden ne dilersen.
Aslında benim ne istediğimi çok iyi biliyorsun.
Hadi bakalım. Biz arkamızı döndük.
Ama...
Döndük dedim ya. Hadi.
Teşekkür ederim. Of. Of. Nerede bu Alaaddin acaba?
bir milyon altı yüz seksen altı, bir milyon altı yüz seksen yedi, bir milyon altı yüz seksen sekiz.
Ah. E, affedersiniz. Ben Alaaddin'i arıyorum.
Alaaddin'i mi?
Hı hı. E, onun sarayı burası değil mi?
Evet. Büyük ihtimalle bahçede kuşlarıyla konuşuyordur.
Teşekkür ederim. Ah.
Ee, kaçta kalmıştık? Senin görevin kaçta kaldığımızı aklında tutmak. Tahta kafalı.
Bıktım bu kırk haramilikten. otuz sekiz emekli oldu, bir biz kaldık.
Dur bakalım kılıksız. Nereye böyle?
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ha?
Hayır.
Ha. Ben Komutan Şoker. Buranın yeni güvenlik subayıyım. Ha. Demek siz nöbette uyuyorsunuz ha? Öyle mi? Bunu hemen rapor edeceğim.
Biz uyumuyorduk. Gözlerimizi dinlendiriyorduk.
Ha. Biz uyumuyorduk, gözlerimizi dinlendiriyorduk. Sen onu benim külahıma anlat. Yandınız oğlum. Ha. Sizin askerliğiniz bitmez. Sizinle daha sonra hesaplaşacağım.
Çünkü bir casusun peşindeyim.
Demin buraya giren kız casus muydu yani?
Demin buraya bir kız mı geldi?
Evet, oyuncaklar dünyasından geliyormuş.
Güzel. Madem bir casusu içeri soktunuz, ceza almak istemiyorsanız hemen gidip onu yakalayın.
Baş üstüne.
Baş üstüne.
Hadi bakalım. Ha.
Ne kadar büyük bir saray burası. İyi de bahçede de kimse yoktu. Of, nereden bulacağım bu Alaaddin'i? Özür dilerim. Ee, bakar mısınız?
Senin okuman yazman yok mu?
Bir vuruşta yedi can.
Nasıl benimle konuşmaya cüret edersin?
Bana bak, senin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Sen şu yedi sineği öldüren yalancı kahraman terzisin.
Sakın bunu kimseye söyleme. Buralarda havam çok iyi. Herkes beni korkusuz zannediyor.
Tamam tamam. O halde söyle bakalım. Alaaddin'i nerede bulabilirim?
Büyük salonda olmalı. Dümdüz git.
Ha. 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 İşte bahsettiğim casus orada. Hadi yakalayın onu.
Ah!
Koşun çabuk. Buralarda bir yere saklanmış olmalı. Çabuk olun. Koşun diyorum. Elinizden kaçırırsanız yakarım sizi ona göre. Nerede bu? Ha. Ha. Nereye gitti?
Yok komutanım.
Nasıl kaçırırsınız onu? Her yere bakın. Onu bulamazsanız yakarım sizi ona göre.
İşte komutanım.
Ha. Ha. Aferin. İyi iş çıkardınız çocuklar. Sizi ödüllendireceğim. Şimdi hemen bunu zindana kapatın.
Baş üstüne komutanım.
Durun durun yapmayın. O bir komutan falan değil. O bir oyuncak.
Şşt! Yalancı casus seni.
Hayır lütfen. Alaaddin'i görmem lazım diyorum.
He, hadi hadi. Götürün bunu zindana kapatın. <laughs>
Şoker! Bana bunu yapamazsın Şoker! Şoker!
Yaptım bile. <laughs>
Bırakın! Bırakın diyorum, bırakın! Aa!
Neler oluyor burada?
Sarayda bir casus yakaladık Prens Alaaddin.
Casus mu?
Hayır, ben casus değilim.
Ama komutan Şoker casus olduğunu söylüyor.
Komutan Şoker mi? Şoker! Sen buradasın ha?
E, bir merhaba demek için uğramıştım da. Hmm. Oldu. Ben kaçtım o zaman. Ay, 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 ay.
Yakalayın çabuk. O komutan falan değil.
Gel buraya.
Dolandırıcının teki.
Nerede bu kahrolası çıkış? Ay, şey, affedersin. Çıkış nerede acaba? Bir vuruşta yedi can mı? Nereye düştüm ben ya? Ay, ay.
Ha şöyle ya.
İşte orada. Yakalayalım, kaçıyor.
bir milyon altı yüz seksen üç, bir milyon altı yüz seksen dört, bir milyon altı yüz seksen beş, bir milyon altı yüz seksen altı.
Pardon, çıkış kapısı nerede acaba?
İleriden sola döneceksin.
Sağ ol kardeş.
Ee, kaçta kaldık? Tahta kafa. Şimdi en baştan saymak zorundayız. Of.